Bu hafta magazin gündemi bir hayli yoğundu. Ünlü isimlerden açıklamalar ardarda geldi, sırlar bir bir ortaya döküldü. İşte haftanın manşetleri.
Bacak. Al. Al bacak.
Nilüfer seneler sonra bacak dekoltesi verdi. Modacılar ayağa kalktı.
Ben mi kaldım bir tek şeyi, ahlak şeyi ya? Nöbetçisi bana ne ya?
Yasaklı madde bulundurma suçundan gözaltına alınan Kalben serbest kalır kalmaz ilk sözü ne oldu? Polat'ın tahliye talebine Nihal Candan mı ilham kaynağı oldu?
Tedbir alınması gerektiğini düşünüyorum. İlgililere konuyu bildirdim.
Barış Arduç Anneler Günü'nde eşi ve çocuğunun annesi Gupse Özay'a ne hediye alacak?
Eşim çok güzel bir hediye alırsa daha da güzel geçer diye düşünüyorum.
Nilüfer, Türk popunun yaşayan efsanesi. Bir süredir sahnelerden uzaktı. Hafta içinde bir çıktı ortaya, bir çıktı.
Transparanı beğendiniz mi transparanı?
Sahneye çıktığı transparan kıyafetle ilgili böyle konuştuktan sonra finali de yine enteresan sözlerle yaptı Nilüfer.
Ne var ayrıca insanlar sokakta geziyor böyle artık değil mi? Ne var ya bacak işte nedir yani bacak. Al. Al bacak.
Nilüfer'in bu iddialı transparan kıyafetine ve yaptığı mini konuşmaya ise en ilginç tepki yılların modacısı, siyahların kadını Neslihan Yargıcı'dan geldi. Yargıcı Nilüfer'in kıyafetine şu yorumu yaptı.
Gördüğüm an çok yadırgadım. Mesele bacak açık, kapalı meselesi değil. Kariyer, ses, duruş, Türkiye'nin en iyi seslerinden. Düz siyah bir elbise yeterliydi bence. Aksesuarlara bile gerek yok. Kendisi pırlanta değerinde. Şaka yapmıyorum. Geçen senelere yazık, o itibara yazık. Kıyafeti tasarlayan yeni yetme olmalı.
Ve Dilan Polat cephesi.
Enerji.
Hakkında pek çok suçtan ötürü cezaevinde tutuklu bulunan Dilan Polat'ın geçtiğimiz hafta kendine zarar verme girişiminde bulunduğu iddia edilmişti. Tutuklu fenomenin avukatı Hüseyin Kaya'dan da konuyla ilgili ilk açıklama geldi. Polat'ın tahliyesi için avukatı girişimler başlatırken sosyal medyada bu girişimlere tepkiler geldi. Nihal Candan'ın sağlık sorunları nedeniyle tahliye olmasının ardından Dilan Polat'ın da benzeri bir taktik uyguladığı iddia edildi. Madem Nihal Candan'ın adı geçti, hemen bir süre önce salıverilen eski fenomenle ilgili sıcak görüntülere geçelim.
Yine bir sevgili modeli yaşamıyor.
Cezaevinde aşırı derecede kilo vermesi, yeme içme bozukluğu yaşadığı ve tedavisinin dışarıda devam etmesi gerektiği gerekçesiyle şartlı tahliye edilen Nihal Candan, önceki gün Nişantaşı'ndaydı.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Arkadaşıyla alışverişe çıkan Nihal Candan gazetecilerin röportaj isteğini geri çevirdi.
Yine bir sevgili modeli yaşamıyor. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Ah yeter. Bu kadar tatsız haberden sonra biraz eğlence.
Annelik için gün sayan ünlü oyuncu Müge Boz, basketbolcu eşi Caner Erdeniz'le Edis konserinde aşk tazeledi. Elis Sezen, dansa aşık, dans için yaşayan güzel. Sosyal medyada yaptığı danslarla dikkatleri üzerine çeken ve dans benim için bir yaşam biçimi diyen ünlü oyuncu bu kez bir üniversite festivalinde piste attı kendini. Sezen'in partneriyle Latin danslarından esintiler sunduğu festivalde haliyle meraklı gözler üzerine kilitlendi. Aslı Enver, çiçeği burnunda anne bebeği Elay'ın ilk görüntülerini paylaştı. Kırlara yayılmıştı Aslı Enver. Bu arada babası Berkin Gökbudak minik Elay'a bir papatya uzattı ama İsimlerin hayatlarının anlatıldığı film serisinde sırada Huysuz Virjin var. Hayata veda eden Huysuz Virjin'i bir süredir kimin canlandıracağı tartışılıyordu ki o isim belli oldu. Seyfi Dursunoğlu'nun hayatının anlatılacağı filmde kendisini genç oyuncu Salih Bademci oynayacak. Ve bir dizi aşkı daha gerçek oldu. Cihangir sokaklarında magazincilere yakalanınca basın mensuplarından biri bir istekte bulundu. Cihangir sokaklarında kameralara yakalanan ikiliden Mert Turak, neyse artık olan oldu. En azından birlikte poz verelim de iyi görünelim. Lütfen ilk çektiğiniz fotoğrafları siler misiniz diye ricada bulundu.
İstanbul gecelerinden sıcak görüntüler. Bir süredir Buse Meral'le yaşadığı aşkla manşetlerden düşmeyen Aras Bulut İynemli bir mekandan çıkıyor. Belli ki çok acelesi var. Mekan kapısıyla arabası arasındaki mesafeyi 3 saniyede kat ediyor.
Konuşalım lütfen. Birkaç kelime alalım Aras Bey. Uzun zamandır görmüyoruz.
Aras Bulut İynemli'nin hemen ardından aynı mekandan magazin dünyasının en uyumlu çifti Gupse Özay'la Barış Arduç çıkıyor.
Arkadaşlar yağmurda çok konuşamayacağımız için sevgili <laughs>
Merhabalar. Biz de çok bekledik sizi. Arkadaşınızın doğum günü kutlamaya geldiniz herhalde.
Ya beyler ayıp olacak ama hiç böyle kaçar halde değiliz ama bu akşam müsaade isteyelim sizden.
Tamam.
Biraz geç kaldık, eve gitsek iyi olur.
Evde kızları Jan Asya bekliyor. Gupse Özay'la Barış Arduç bir an önce eve gitme derdinde. Ancak kibarlıklarından da ödünç vermiyorlar.
Kısa konuşalım.
Böyle iki kare fotoğraf alın bari, hepimizin gönlü olsun.
Bu hafta başımızın tacı annelerimizin günü. Gupse Özay da bu haftayı heyecanla bekleyenlerden.
Pazar günü anneler günü. Sizin de buradan anneler gününüz kutlu olsun.
Hediye aldım mı diye soruyorlar. Aldığını bilmiyorum. İnşallah almışsın.
Yakacaksınız beni ben.
İnşallah almıştır.
İlk
Barış Arduç kızı Jan Asya adına hazırlıkları tamamlamamış belli ki. Şakayla karışık yakmayın beni diyor. Ama muhabirler damarı yakaladı, hayatta bırakmaz.
Anneler Günü evet yani yeni bir şey olduğu için benim hayatımda çok keyifli ve tatlı geçiyor. İlki çok güzel geçmişti. Bu sefer bakalım eşim çok güzel bir hediye alırsa daha da güzel geçer diye düşünüyorum.
Alırız alırız.
Şaka bir yana hakikaten çok tatlı bir duygu. Herkes, isteyen herkes yaşasın isterim yani.
Umarız Barış Arduç gereken mesajı almıştır. Biz Barış Bey'e biraz daha yardımcı olalım da hediye seçerken nelere dikkat etmesi gerektiğini bizzat Gupse Özay'dan öğrenelim.
Nasıl bir hediye bekliyoruz Barış Bey'den?
Tabii her zaman kriterler çok.
Ya yok, bizim her anımız kıymetli. Onun anneliği benim için her anı kıymetli. O yüzden bir güne sığdırıp böyle bir hediye bombardımanına gerek yok zaten.
Teşekkür ederim. Kızım ne yapacak acaba bakalım onu
Evet.
Aynen, o
bekliyoruz artık. Kızımız da
Babasıyla beraber belki hediye
daha önemli.
bilmiyorum.
alırlar diye
Bakalım kız top
Bakalım.
tahmin ediyoruz. O
kızımız da.
Beyler tutmayalım sizi.
zaman teşekkür ediyoruz. Kendinize
Sağ olun, eyvallah.
Siz
çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi
Sağ
Kendinize iyi bakın.
akşamlar.
olun.
Bay bay.